Erkeklerde en çok görülen cinsel problemlerin başında sertleşme problemi, iktidarsızlık ya da empotans dediğimiz hastalık gelmektedir. Hastalık demek ne kadar doğru olur bilemiyoruz. Çünkü bu hastalıktan ziyade kişinin kendini tanımaması, vücudunu, bedenini yönetememesi anlamına gelmektedir. Sertleşme problemleri ya da iktidarsızlık dediğimiz bozukluklar daha çok kırklı yaşların sonrasında artış göstermektedir. Sertleşme problemleri penisin vajinaya girebilmesi için gerekli olan sertliğe ulaşamaması ya da orgazm olana kadar sertliği koruyamaması anlamına gelmektedir. Sertleşme nasıl meydana gelmektedir? Sertleşmenin meydana gelmesi için birçok sistemin bir uyum içerisinde çalışması gerekmektedir. Bunun içinde kan dolaşım sistemi, sinir sistemi, hormonal sistem ve sinir sisteminin birlikte düzenli, uyumlu bir şekilde çalışması sertleşmeyi meydana getirmektedir. Cinsel uyarı sonrasında endokrin sistem ve sinir sistemi uyarılır. Bunun neticesinde kan damarlarında genişleme olur ve penise kan dolmaktadır. Penise dolan kan yeterli sertliğe ulaştığında çıkışlar kapatılır ve kan penis içerisine hapsedilir. Bunun neticesinde sertlik meydana gelir. Bu döngüyü sağlayan sistemlerin herhangi birinde problem olduğunda ya da bir bozukluk görüldüğünde sertleşme olmamaktadır ya da ilişkinin sonuna kadar sürdürülememektedir.